Merhaba merhaba. Alman Commerzbank'tan Türk Lirası yorumu geldi. Raporda Merkez Bankası'nın faiz oranlarını artırmasına rağmen durum yeniden kötüleşti denildi. Türk Lirası ile ilgili. Dolar T L yılbaşından bu yana yüzde sekiz virgül yedi yükseldi. Dolar kuru otuz sekiz lira kırk beş kuruş civarında. Aynı hızda peki gider mi? Aynı hızda devam eder mi? Alman Banka'nın da uyardığı gibi hem mevduat faizleri yükseliyor, faizler yükseliyor hem de dolar. Faiz vatandaşın döviz refleksini kesmiyor, frenlemiyor. Maliyeti daha da artırıyor. Peki altın? Düşüşün ardından son saatte ons altın yine artıya geçti. Bu videoyu çekmezden önce düşse de çıkar mı derken çıkarsa ne kadar demeye başladık. Yıl sonu gramda beş bin yüz elli iki lira, yani cepte mi? Dolar elli dört lira olur mu? Her şeye rağmen mevduat faizi doların iki katı kazanç sağlar mı? Peki gümüş, peki bitcoin, euro, borsada umut var mı? Hepsi ve daha fazlası için başladım bile. Önce altın diyeceğiz. Ons altın geçtiğimiz hafta üç bin beş yüz doları gördü. Tüm zamanların rekoruydu. Yatırımcılarını heyecanlandırdı. Peki şimdi, peki az sonra dediler. Ancak bu heyecan kısa sürdü. Bir anda iki yüz elli dolar birden geriledi. Düştü. yüzde beş buçuklarda. Düşüşte ne etkiliydi? Tabii ki başta Amerika-Çin ticaret gerginliğinin azalması etkinliğiydi. Trump'ın Fed başkanını görevden almayı düşünmediğini söylemesi etkiliydi. Ons altın şu an üç bin üç yüz otuz dolar sınırında. Yine de riskler bitmiş mi? Bitmiş değil. Dünyanın durumu ortada. Bu nedenle talep hala altına yüksek. Bu da daha sert düşüşlerin karşılanmasına neden oluyor. Daha sert bir düşüşe karşı fren oluyor. Son saatte olduğu gibi. U B S analisti Giovanni Staunovo diyor ki güvenli liman varlıklarına olan talep şimdilik azaldı. Ticaret gerginliği azaldı. Piyasa Fed'in bağımsızlığı konusunda daha az endişeli diyor. Yani Merkez Bankası'nın bağımsızlığı konusu Amerika'da da tartışıldı ya, işte bu konuda daha azaldı diyor. Ons altının yeniden üç bin beş yüz doları test etmesini beklediklerini de dile getiriyor analist. U B S'in analisti. Devam edelim. üç bin beş yüz dolar yeniden olur diyorlar. Yani kısa vadede hareketler olabilir, gitgeller ama uzun vadeye bakmak lazım diyorlar. Siz de, e, altın yatırımcısıysanız kısa vademi düşünüyorsunuz, uzun vademi, orta vademi, işte buna göre bakmak lazım. Konjektürü, stratejiyi buna göre çizmek lazım. Altın fiyatı tahminleri yukarı yönlü güncellenmeye de devam ediyor zira. J P Morgan fiyatın iki bin yirmi beşin dördüncü çeyreğinde, yani son aylarında üç bin altı yüz yetmiş beş doları, iki bin yirmi altının ikinci çeyreğinde de dört bin doları aşacağını tahmin ediyor. dört bin dolar diyor iki bin yirmi altının ikinci çeyreğinde. Ocak, Şubat, Mart yani Nisan, Mayıs, Haziran için dört bin dolar diyor J P Morgan. Banka bu beklentinin altında merkez bankaların ve yatırımcıların talebinin yattığını duyurdu. Yani hala talep varken bu böyle devam eder diyor. Buna rağmen altını düşürebilecek şartları da tek tek masaya seriyor. Merkez Bankası alımları beklenmedik şekilde düşerse, Amerikan ekonomisi tarifelere rağmen dirençli kalırsa, Fed enflasyon riskine karşı faizi arttırırsa fiyatın bu seviyeye çıkmayabileceğini de söylüyor. Çünkü şaşabiliriz diyor. Yani bu o riskler de var. Altın için bu riskler de var diyor. Bu yıl ons altın yüzde yirmi beş, gümüş yüzde on dört değerlendi. Aslında başa baş gidiyorlar. Yani hep o rasyoya bakıyoruz ya, ancak gümüş geçtiğimiz ay ne yaptı? Sert değer kaybetti. İşte bu durum yatırımcıların dikkatini gümüşe yoğunlaştırmasına da neden oldu. Pek çok analizde siz de dikkat ediyorsunuzdur. Gümüş için olumlu şeyler söylüyorlar. Yani altındansa gümüş diyorlar. Tercihim gümüşten yana şeklinde uzmanların yorumları, tespitleri var. E, bu noktada Sevens Report'tan Tom Essay iki metal arasında nadir görülen bir ayrışma olduğunu söylüyor. Yani rasyo şaştı diyor. Gümüş lehine bir düzelme, bir düzeltme görülebileceğini de iddia ediyor. Şimdi sıra gümüşte diyor bir nevi. Gümüş bir çıkışa hazırlanıyor olabilir diye yorumluyor. Yani sıra gümüşte diyor. Gümüş bir çıkışa hazırlanıyor olabilir yorumunu yapıyor analiz. Şu an altın gümüş rasyosu yüz seviyesinde. Essay'e göre kırk ila altmış arasında bir seviyede olması gerekiyor. Yani buradaki dengelere baktığınızda biri kırk, biri altmış ama şimdi işte üç bin üç yüzlerde diyelim ons altın, diğeri işte otuz üç otuz dört dolarlarda, farka bakın. Yine de gümüşün çok spekülatif bir yatırım aracı olduğunu söylemek lazım. Yükseliş beklerken düşüş olabilir, düşüş beklerken yükseliş yaşanabilir. Daha şaşırtabilir yani altına göre. Altının gerilediği günlerde yatırımların bir kısmının Bitcoin'e gittiğini de biliyoruz. Bitcoin'e geçeceğim ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Devrim Akyıl ne demişti en son Melda Yücel T V'de? Şunu söylemişti. E, altının yönünü bundan sonra gümüş belirleyecek, platin de belirleyebilir demişti. Çünkü e, bundan sonra gümüş yükselirse altın da gider. İkisi birlikte gider. Ben bunun için bundan sonra altının yönünü görmek için gümüşe bakacağım demişti Devrim Akyıl Melda Yücel T V'de, bir anlamda böyle yorumlamıştım. Evet, ne diyorduk? Bitcoin diyorduk. Bu notu düştükten hatırlatmadan sonra. Altının gerilediği günlerde yatırımların bir kısmı Bitcoin'e gidiyordu. Ee, yani bir anlamda Gençlerin altını olarak da görülüyordu. Yeni dünyanın, dijital dünyanın yatırımcıları için. Bitcoin fonlarına yirmi beş Nisan haftasında üç milyar dolar net giriş oldu. üç milyar dolar. Fon girişinde tarihteki en iyi ikinci hafta diyebiliriz. Böyle kayıtlara geçti. sekiz haftalık düşüş serisi de sona ermiş oldu. Bitcoin hangi seviyede diye baktım. doksan üç bin beş yüz doksan dört bin dolar seviyesinde takipteyiz bu anlamda da. Cuma gecesi kredi derecelendirme kuruluşu Standard and Poor's Türkiye'nin kredi notunu değiştirmedi. Geçtik içeriye. Not görünümünde durağında bıraktı. Şaşırtmadı. S and P'nin olumsuz gördüğü noktalar döviz kurundaki artış ve rezervlerdeki düşüş. Olumlu gördüğü yansa ekonomi politikasının sürdürülmesi. Ne diyor Bakan Şimşek Amerika'ya gittiğinde? Ekonomi politikası çalışıyor, sürdürülüyor diyor. Ama bu konuda da e, kimi uzmanlar, ekonomistler katılsa da Bakan Şimşek'e, kimisi de bu mu sürmesi diyor. Çünkü işte dediğim gibi başta da faiz artıyor, kur artıyor, rezerv yakılıyor. E, diğer yandan enflasyon da artıyor. Son derece önemli bir sınav. Devam ettiğimizde Standard and Poor's protestolar içinde döviz kuru ve büyüme açısından uzun vadeli bir engel teşkil edebileceğini söylüyor. Yani sokaktaki tansiyon önemli diyor. Bu bizim baktığımız noktalardan biri diyor Standard and Poor's. Aslında az önce aktardığım gibi ekonomi politikası yüksek faiz ve kuru tutma, böylece de enflasyonu düşürme üzerine kurulu bir sistemde çalışıyor. on dokuz Mart'tan sonra otuz sekizde dolar T L'ye set kurulmuştu. Ta ki geçtiğimiz haftaya kadar. on yedi Nisan'da otuz sekiz liraydı. beş işlem günü sonrasında otuz sekiz lira kırk sekiz kuruşa kadar çıktı. Haftayı da otuz sekiz lira kırk bir kuruştan tamamlamıştı. Yani artış oranı bir haftada ne? yüzde bir. yüzde bir gibi bir rakam var ki bir günde e, tatilde, resmi tatilde. Böyle bir oran çıkıyor karşımıza. Yılı tamamlamamıza ne kadar kaldı? otuz beş hafta daha var. Bir hesap yapalım. Olur mu olmaz mı? Her hafta böyle yüzde bir artarsa dolar T L, dolar kuru sene sonuna kadar elli dört lirayı görür mü? Görür. Ama bu pek mümkün değil aslında. Piyasa katılımcıları anketinin yıl sonu kur tahmini kırk üç lira altmış kuruş. Bu da yüzde on üçlük bir artış anlamına geliyor. Bu rakam aslında daha gerçekçi. Yoksa elli dört lira mı daha gerçekçi? Lütfen yazın. Sizin kur beklentiniz ne? Enflasyon beklentiniz ne? Normalde hesaplar nasıl yapılır? Enflasyon öngörüsüne göre e, kur üstüne girer. Yani normal şartlar altında enflasyon artarken o da kur o, karşılığında karşımıza çıkar. Ama şimdi öyle bir sistem çıkmıyor normal şartlar altındanın e, farklı olarak.
Dediğim gibi kur beklentinizi, enflasyon beklentinizi yazın lütfen. Yazarken de abone olmayı da ihmal etmezsiniz diye düşünüyorum. Devam edelim, Euro diyelim. Çünkü enflasyon üzerinde bu da etkili ve Euro T L'deki artış dikkat çekici. Euro için sene sonu beklentileri strateji raporlarında genellikle kırk sekiz lira gibi bir seviyedeydi. iki bin yirmi beş başından bu yana Euro T L'de artış yüzde on dokuz. Bir yüzde on daha çıkarsa bu seviyeye ulaşmış olacak aslında. Ama ne kadar sürede? Daha yüksek seviyeleri bile görmesi de aslında muhtemel. Trump'ın dediği gibi doları düşürüp düşürmeyeceği merak konusuydu aslında. Bunu sağlayacak büyüklükte şeyler yapıp yapmayacağı sorgulanıyordu. Tarifeleri sürekli arttırması, F E D Başkanı görevde alan alacağını söylemesi yapacağını bir anlamda göstermiş oldu. Ha, oradan da bir U dönüşü yaptı küçük çaplı ama yine de e, evet düşük dolar istiyor. Patron düşük dolar istiyor mevzu karşımızda. Trump da bunu aslında e, ne için yapıyor? Amerika'nın devasa borç yükünü düşürmek için yapıyor. otuz yedi trilyon dolar gibi bir rakamdan bahsediyoruz. O yükü hafifletmek istiyor. Hani dolar değeri düşerse benim borcumun değeri de düşecek diyor. Maliyetim düşecek diyor. Enkaz bırakmayacağım diyor bir anlamda. E, tarihe altın harflerle adımı yazdıracağım diyor. Bakalım. Trump en fazla Çin'e vergi getirdi değil mi? yüzde yüz kırk beş. Ancak Avrupa'ya da ithalat vergisini arttırmıştı aslında. Normal şartlarda Euro'nun değer kaybetmesi gerekirdi aslında bu matematikte. Çünkü Avrupalı şirketler daha fazla vergi ödeyecek, daha fazla maliyet yükü gelecek ki zaten durgunlukla mücadele ediyorlar. Kazançlarında yani düşüş olacak Avrupalı markaların. Ancak euro düşmedi. Tam tersi arttı. Bunun nedeni doların hızlı bir şekilde değer kaybetmesiydi. Dolar endeksinin gerilemesiydi. Az önce dediğim gibi. Euro dolar paritesi Mart başından bu yana yüzde on değerlendi. Trump borcunu hafifletmek için doları düşürüyor diyoruz. Ama güçlü euro da Avrupa'nın işine gelmiyor. Yani onlar da ticaret yapacak. E, bu kadar para birimi değerliyken ne olacak? Avrupa ekonomisinde ihracatın önemi çok büyük. Stoxx altı yüz endeksindeki şirketler gelirlerinin yüzde altmışını yurt dışından elde ediyor. yüzde altmışı çok önemli. Bunun da yaklaşık yarısı Amerika'dan geliyor. Bu önemli adres. Barclays'in Avrupa hisse senedi stratejisti Emmanuel Coe, Avrupa için kötü haber olduğunu söylüyor bu sürecin. Eğer euro çok daha güçlüyse Avrupa için iki kat daha kötü diyor. Biz de bugün ne diyoruz? Türk lirası çok değerli diye işte ihracatçının düştüğü durum ortada. Hatta tekstilde, hazır giyimde ne yaptılar? Mısır'a gittiler konuşmalarını çokça sizlere aktarıyoruz. Yorumlarını, çağrılarını. Hatta geçtiğimiz videoda da Remzi Özdemir ne demişti? En ucuz olan şey dolar. İşte burada hesaplarda şaşınca euro nezdinden baktığımızda ihracatçı için Avrupalı ihracatçı için de zor dönem. Euro'nun güçlenmesiyle Avrupa'da durgunluk riski de artıyor diyebiliriz. Peki bizi ne kadar ilgilendiriyor bu durum? Çok fazla ilgilendiriyor. Doğrudan bağlıyız. Karından bağlıyız derler ya, aynen öyle. İhracatımızın yüzde seksenini, yani her yüz euroluk işin seksenini, yüz dolarlık işin seksenini Avrupa ve onlarla ticaret anlaşması olan ülkelerle gerçekleştiriyoruz. Oradaki ekonomik durgunluk ihracatımızın daha da düşmesi anlamına geliyor. İhracatçılar euro arttı diye belki seviniyor ama hani biraz olsun maliyet düştü diye iş olmadıktan sonra, yani sipariş gelmedikten sonra bu artışın bir önemi de ne yazık ki kalmıyor. Avrupa'nın en önemli ihracat ürünü ne? Araba. Bizim de en önemli ihracat ürünümüz ne? Araba. Hani yine çıktı karşımıza. Para nerede, araba nerede? Araba nerede, para nerede? İhalenin bize kalma ihtimali var. Bir araç fazlalığı oluşabilir. Yani diyebilirsiniz ki otomobil alacaklar, e, iyi olur gelir işte fiyatlar, ama B Y D mesela akın akın gönderdi buraya, değil mi? Akın akın gemilerle indi. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. Özellikle e, armatörlerle konuştuğumda şunu duyuyorum. E, bugün Türk armatörleri mesela gemisi Çin üretimi diyelim. Onlar Amerika'ya girdikleri anda, limanlara yanaştıkları anda onlardan da o Çin yapımı gemi için bir milyon dolar bir e, kesme alıyorlar. Bir para istiyormuş Amerika. Çin yapımıysa gemi, Türkiye'den gitse bile bir milyon dolar. Bu önemli bir maliyet aslında, değil mi? İhracatçımız için hani bizi ilgilendirmiyor diyoruz ama işte ilgilendiriyor. O, o gemilerini o zaman armatör Amerika'ya göndermeyecek, öbürüne göndererek çözmeye çalışacak. Ee, her türlü duruma karşı ayakta kalma refleksini geliştiriyor Türk iş dünyası. Devam ettiğimizde dünyada ne zaman bir kriz olsa biz kötü yakalanıyoruz aslında. Böyle bir gerçeğimiz var. Hatırlayalım. Covid'de bu oldu. Rusya-Ukrayna savaşında da böyle olmuştu. Trump krizine de içeride siyasi çalkantılarla yakalandık. Aslında böyle diyebiliriz. İçerideki sorunlardan kaynaklı Merkez Bankası faizleri mesela arttırmak zorunda kaldı. Bir önceki ay biz faiz indirimleri derken on sekiz on dokuz Mart'tan sonra işte artışı gördük. Mevduat faizleri de dolayısıyla yükseldi. Bir ara yüzde kırklara hatta otuz dokuz otuz sekizler verenler bile vardı. İnmişti mevduat faizleri. Şu an elliyi de bulanlar var. otuz iki günlükte genellikle işte kırk sekiz gibi bir rakam çıkıyor.
İşte beş milyon üzeri ise e, mesela orada kırk dokuz verdikleri de oluyor kamu bankalarında. Diğerlerinde de kırk sekiz, biraz daha e, orta bankalara, orta düzeyde bankalara, büyüklükteki bankalara gittiğinizde işte kırk dokuz elliyi de görebiliyorsunuz. Bu da aylık, yani yüzde elli dediğimizde kırklardan elliye geldi diyelim ortalamada. Aylık yüzde dört virgül bir faiz demek. E Melda Hanım bunun stopajı var, unuttunuz. Hayır, unutmadık, hesabı ona göre yapıyoruz. yüz bin liralık bir mevduata aylık dört bin yüz lira getiri sağlanabiliyor. Bunun altı yüz on beş lirasını ise devlet vergi olarak alıyor. yüz bin lira değil mi? Şöyle bir baktığımızda dört bin yüz lira getiri sağlıyor. altı yüz on beşi devlete gidiyor. Yani faiz oranı ne? yüzde üç buçuğa geriliyor. dört virgül birden. Yılın bitmesine ne var? sekiz ay kaldı. iki bin yirmi beş bile sekiz ay kaldı diyoruz. Faizler bu seviyede giderse bileşik hesaplamayla bakıldığında sene sonuna kadar yüzde otuzluk tahmini bir getiri imkanı sunuyor mevduat faizi. Bugün bu fotoğrafta. Ancak işte burada bir ama var. Temmuz ayı gibi faiz indirimlerinin yeniden başlaması öngörülüyor. Böyle devam ederse, sular sakinleşirse, Temmuz'da başlarsa bu da demektir ki kabaca bir hesapla bileşik getiri oranı yüzde yirmi altı civarında kalacak. Yani bugün yüz bin lirası olan sene sonuna kadar stopaj haricinde yirmi altı bin lira getiri sağlayabilecek. Eğer piyasa katılımcılarının dolar tahmini tutarsa dolardaki yükseliş yüzde on üç olacak. Mevduat yani doların iki katı kazanç sağlama imkanı ihtimali sunuyor. İhtimal. Ne kadar güçlü bir ihtimal? Riskler yok değil. Çok. Hatta çok. Yani dolar iki katı, doların iki katı mevduat getirir. Tamam burası risksiz. Aa, diyemiyoruz. Risk çok. Bir kere Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın turbun büyüğü heybede olduğunu söylediğini unutmuyoruz. O hep masada. Yaşanabilecek siyasi gerginlikler, başka belediyelere dönük soruşturmalar dolarda yine bir hareketlilik getirebilir. Bambaşka bir konuya da. Bu durumda mevduat faizi doların iki katı getiri sağlamayabilir. Alman Deutsche Bank ne diyordu başta? T L'de zor günler, kötü günler diyordu. Mevduat her ne kadar risksiz bir getiri sunuyor denilse de bunu yorumculardan da çokça duyuyoruz değil mi? Risksiz diyor, temiz kazanç diyor ama işte stopaj da var içinde. Ama, ama, ama bu amalar hep var. Riskli bir dönem. Ee, önümüzü görmekte zorlandığımız bir dönem. Böyle durumlarda daha riskli olabiliyor yani mevduat faizi. Onun için otuz iki gün, otuz iki gün hani bir bakayım bir kısmını işte döviz varlığa geçirdim. Bir kısmı mevduatta kaldı şeklinde ilerlenebilir mesela. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte hani tüm yumurtalar aynı sepette, hele ki bu sepet mevduatsa işte orada karar sizin, para sizin.
Yani bir anda bambaşka bir tablo görürseniz ne kadar kayba üzülürsünüz, ne kadarını e, değil mi kaybedersiniz, bunun hesabı çok önemli. Bir hesap yapalım. Az önce J P Morgan'ın altın fiyatı tahminini üç bin altı yüz yetmiş beş dolar olarak belirlediğini söylemiştim. Dolar T L için öngörüsü ise kırk üç lira altmış kuruştu. Bu gerçekleşirse gram altın beş bin yüz elli iki liraya kadar çıkıyor. Şu an kaç? dört bin yüz yirmi lira civarında. Eğer tahminler tutarsa yüzde yirmi üçlük bir artış yaşanabilir. Böylesi bir vaat çıkıyor karşımıza bu raporlarla. Gram altın sene başından bu yana yüzde otuz altı değerlendi. İşte bu değerlenmeye rağmen hala üzerine bir yüzde yirmi üçlük artış, yükseliş ihtimali daha barındırıyor. Bir yüzde yirmi üç daha. Olur mu olmaz mı? Sizin beklentinizde bunu yazın lütfen. E, bu hesaba göre söylediğim gibi beş bin yüz elli iki lira gibi bir vadi var raporlardan basit bir hesapla. Sizin gramda beklentiniz ne? Bunu da not düşün yorumlara. Başta da söylediğim gibi Alman Commerzbank'tan T L için önemli bir, e, bir anlamda uyarı ya da değerlendirme geldi. Bankanın ekonomisti Tata Goos, Merkez Bankası'nın kredibilitesinin zarar gördüğünü söylüyor. Faiz artırımına rağmen Türk lirasında görünümün kötüleştiğini belirtiyor. Faiz artıyor ama dolar da artıyor. İşte buna dikkat çekiyor. Dikkat diyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan altı Mayıs'ta mecliste sunum yapacak. Rutin bir sunum aslında. Her sene yapılıyor. Ama, ama bu sene olumsuz durum, rezervlerdeki düşüş, e, faizdeki artış, bu soru cevapta mutlaka muhalefet partilerinin milletvekilleri tarafından gündeme getirilecektir. Rezervler konusu sorularla başkana sorulacaktır. Oradan çıkacak haberler de önemli. Tüm bunlar yaşanırken bu hafta borsaya negatif başladık. Aslında pozitif uğurlamıştık değil mi? dokuz bin beş yüz puanlık direnç aşılamıyor. Bist yüz bu seviyeye geçse bile üzerinde tutunamıyor ki on bine gitsin. Kalıcı olmuyor. Tıpkı bugünkü gibi. Cuma yükselmişti. Hatta Standard and Poor's'a dair bir acaba sinyal mi alındı bile denmişti. Ama S and P olumsuz geldi. Hafta sonu yeni gözaltı haberleri de eklendi. Yani tansiyon dinmedi. Ve Borsa İstanbul yüz endeksi günü yüzde bir nokta otuz üç kayıpla kapattı mı? Kapattı. İşlem hacmi az, piyasa sığ. Oysa ki on sekiz Mart öncesi kemerlerinizi bağlayın, kalkışa geçiyoruz tarzı yorumlar geliyordu değil mi? Fotoğraf farklıydı. İşte faiz indirimlerinde konuşuyorduk. Türbülansın ardından şimdi sağlıkla yere inişi bekliyor yatırımcı. Önünü görmek istiyor. Bu sisin, bu türbülansın geçmesini bekliyor.
Gün sonunda aslında borsada baktığımızda endekslere tek yeşil yani artıda olan yüzde bir nokta kırk üç ile teknoloji endeksi oldu. Bankacılığa baktığımızda hani bankacılık bankacılık diyorduk, borsaya gelince yabancı oraya gelecek diyorduk. Oradaki kayıp yüzde üç yirmi beş, üç nokta yirmi beş. Yabancı yok. Kredi muslukları fena kısılmış durumda. Yani faiz maliyeti de artmış durumda bankaların. Kısa zamanda yani borsa için nefes alma ihtimali düşük. Hem riskler çok fazla hem de mevduat faizleri yüksek. Yatay hareketlilik bir süre daha devam edecek yani. Yani yatay hareketlilik dediğim yani dar bantta sığ piyasa gidecek gibi. Tüm borsacıların görüşü bu noktada birleşiyor. Ancak bilanço sezonu da başladı. Belki şirketler özelinde ayrışma hisse bazında belki yaşanabilir. Bilançosu iyi gelen şirketler daha iyi performans gösterebilir. Bilançolar demişken Garanti B B V A iki bin yirmi beşin ilk çeyreği sonuçlarını açıkladı. yirmi beş milyar üç yüz doksan sekiz milyon lira net kar elde ettiğini açıkladı Garanti B B V A. Borsa ile ilgili bir diğer noktaysa doların yükselişinin geç de olsa borsaya yansıması. Yani e, dolar yükselmeden borsa yükselmez sözünü borsacılardan çok duymuştum. Devrim Akyıl da en son ne demişti? E, doları tutmazlarsa borsa uçar demişti. İşte o nedenle bu görüşlerin çerçevesinde ileriye dönük bir e, vadi de var aslında, bir kıpırdanma ihtimali de var ama genel olarak bir hikaye de yok. Dediğim gibi riskler oldukça yüksek borsa cephesinden baktığımızda da. Bu hafta içeride ihracat rakamı ve imalat verilerini takip edeceğiz. Ajandaya baktığımızda dışarıda çarşamba günü Amerika'dan büyüme rakamı gelecek. Cuma günü ise tarım dışı istihdam verisi belli olacak. F E D bakıyor istihdama, değil mi? Amerika'da resesyonun ayak sesleri geliyor mu gelmiyor mu? Bu veriler bize kulağımıza söyleyecek. Büyüme iyi gelirse resesyon korkusu hafifleyebilir. Bu da dolar endeksini güçlendirir, euroyu zayıflatır. Bir de altınla dolar endeksinin ters korelasyonu var. Aynı şekilde istihdam verisi de ekonomik canlılığı göstermesi açısından önemli. Doların değerini arttıracağı için altını geriletebilir söylediğim gibi. Tam tersi senaryodaysa altında yükseliş gelir. Düşük büyüme ve istihdam aynı zamanda Fed'in faiz indirmesi için yeni bir sebep de yaratır. Bu da altına pozitif yansır. Senaryolar nezdinde böyle söyleyebiliriz. Perşembe piyasalar kapalı, borsa kapalı. Zira bir Mayıs işçinin, emekçinin bayramı. Emeklerin misliyle karşılık bulduğu iyi günlere, iyi haberlere. Emek demişken abone olmayı da unutmazsınız değil mi? Şimdiden teşekkürler.